Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün Minecraft'ta Herobrine Chamber oynuyoruz.
Don't let me down, down.
Biraz geç giriş yaptık ama olsun. Haydi bakalım başlayalım. İlk elimiz neymiş? Parkuru tamamla. Hadi bakalım, millet biraz önden gitsin. Bunu hafif çapraz yapınca oluyordu şöyle. Çok çapraz gittik orada. Çok çapraz gittik. Hedefe isabet et. Edelim abi. Hop, tamamdır, güzel. Aldık buradan puanı. Örslerden kaç. Kaçıyoruz baba. Kaçalım. Bu örslerin sesi vardı önceden ya. Örs sesi var ya, o çıkardı böyle dan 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 dan. Ortalık sadece sesten geçilmezdi. Ne güzeldi o zamanlar. Süt sağ iç. Hemen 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 hemen. Ne yapalım? Ne yapıyoruz lan? Dur bir dakika. Tamam. Ne yapacağımızı görmedim. Sadece elimdekileri mantıklı bir şekilde dizdim var ya. Ne yapmamızı istedi bizden? Fırlatıcı eşyası. Ha. Tamam, okları bitir. Hadi hadi hadi. Tamam, hızlıca. <laughs> Biraz odaklandığım için salak hareketler yapabilirim. Kusuruma bakmayın. Savaş. Ne haber lan? Adamın etrafından dolaştık ya. Çok iyi. Şimdi milleti bekleyelim birazcık. O sırada canımız azalsın ki millet birbirini kessin iyice. Az daha bekle. Kanki gelme bana. Gelme bana, gelme. Ya gelme bana amınım ya. Puan alamadık kesin o elden. Şöyle gidelim. Burada durmaya devam. Aynen, gene burada duracağız. Burası iyi. Tamam. Mavi yüne gittik. Üçüncü sıradayız şu an. Akşam girdim, çok kalabalık. Herkes doluyor şey. Server ve iyi oyuncular da oynuyor. O yüzden rekabet fazla şu an. Bir tık rekabet fazla. Sadece koş. Bak abi, bu takılıyordu. Ben bunu sevmiyorum. Takılıyor çünkü. Saçma sapan. O yüzden böyle zıplayarak koşacağım. Normalde bunun mantığı direkt dümdüz koşarsın abi. Sprint. Arkandan gelenler falan ya da geçmeye çalışanlar düşer boşluk olmadığı için. Ama bunda böyle düz koştuğun zaman düşüyorsun işte. Bak gördün mü, size göstereceğim diye malca bir hareket yaptım. Neyse, adı çayımdan içeyim. İçerken direkt paintball başladı. Dur bakayım. Şuradan biri çıkarsa. Abi başımı çıkarttım ya. Başımı çıkarttım, başımı. Bir de şu arkadaş sil. Zepro 1212 abi. Çünkü çok fazla konuşuyor videolarda falan. Siyah koyunu kırp. Bak orospu çocuğu benim önümdekini kırptı ya.
Geldi sinirlenme abi. Geldi sinirlenme ya. Alır mıyız bu eli acaba? Renk maçı. Öyle öyle. Biz maviyiz tamam. Şu kırmızıların üstünden gideceğim ben. Şöyle olabildiğince çok kırmızıyı yok edeyim. Bizimkiler de mavi şey yapsınlar. Şöyle. Oğlum bak kırmızılar daha fazla gibi ha. Gerizekalılar çalışın lan. Lava atla. Şuradan atlayalım hemen. Tamam onu aşağı attık. Amına koyayım. Puan aldık mı oradan? Almışız tamam. Allah. Lan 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 öleceğiz. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Ortaya doğru kaç. Ortaya kaç. Gelme. Orospu çocuğu. Hayır arkamda biri varmış ya. Oğlum ya. Inuaki kim? Şu Inuaki'ye dalalım bak. Bu çok piççe oynuyor. Bu yavşağı hiç sevmedim. Aha vallahi düşürdü lan. Helal olsun. Yukarı baba. Hadi ilk ben çıkacağım. Hadi. Tamam. Çıktık. 9 puanım. Adam 12 puan, 13 puan olacak şimdi Inuaki. O elemana bir şey yapmamız lazım. Sumo gelirse direkt ona da alacağım. Hadi amına koyayım seni bekliyoruz. Ne yapıyoruz? Sen suya atlayacağız. Dur şuradan şöyle geriye basarız. Tamam. Şöyle yaparız. Güzel. Bundan herkes puan alıyor zaten. Bunun bir olayı yok. Hoppa. Çok iyi aldık orada. Yukarıda var geri zekalılar. Gel. Yukarıya ilk çıkan alır bak bunu. Gel la hadi. Şanslıysan. Ayrı ayrı sen alma. Aldı adam. Tam Inuaki bulamadı herhalde. Güzel. Güzel bak bu eleman buradan puan alamayacak. Baba Pro var bir de burada. Sumo. Bak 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 bir de nasıl makro. Bak orospu çocuğuna bak nasıl makro bir de. Bak İbnenin evladına bak. Bak beni atacak aşağı. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Düşmek istemiyorum. Kaç ortaya. Ortaya koş. Amına korum. Hayır ortaya ortaya ortaya. Şu adam birinci, bunu aşağı atmamız lazım. Hadi. Lan gidin benden amına koduklarım. Orman ağacı. Tamam kestik. Bir bilmem kaç 16 puan bak ona oynamamız lazım bizim şu an taktik olarak. Az önce hayır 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 hayır. Abi şundan bir kere olsun çıkamadım ya. Bir kere ya. Sadece eğil. Bir tık geç kaldık ama puan yazar mı hocam? Puan. Hocam yazdı galiba. Kardan adam yap. Şunu kır hemen.
Lan hadi. Amına koyayım, çok geç kaldık. Adam 18 puan ya. Biz bunu siksen geçemeyiz bugün. Bu elde. Ve tamam, parkur GG. GG baba parkur. Renk maçı hadi. Bas, bas dayı, bas dayı, bas dayı. Oo bak bu sefer maviler iyi. Bu sefer bizim takım iyi. Helal lan size. Dur şu kırmızıları şey yapalım. Şöyle kırmızıların üstünden gidelim. Tamam, kırmızı kalmadı ama neredeyse lan. Tamam, siktik bunları bu el. Mavi. Bak bir yerde bizim takımdaymış az önce. Sarı nerede? Ananı mı? Hayır. <laughs> Oğlum ya çok kötü oldu. Bak bak hayvan orospu çocuklarına bak. Lan oğlum adam çıkıyor adam. Hadi ben çıkayım. Abi bir kere ben çıkamadım. Derken bu sefer ben çıktım. Hayır. Lan oğlum. Şuradan çıktı ki adam. Bir kazanmış ya. Gene bir kazandı ya. Oğlum tam çıktık lan. Tam çıktık adam aldı ya. Kafayı yersin var ya. Savaş. Bekle ben bir yere gideceğim. Şu İbni orospu çocuğunu öldürmek lazım. Tamam onu öldürdük. Şimdi kaç. Kaç. Kaç hocam kaç. Kaç. Tamam onun arkasından o geldi. Bu bizi keser aga. Hata yaptık orada, arkasından gitmeyecektik. Bak bak hareketlere bak. Sıralamaya girdik de bize bir şey yazmaz ki aga, gene öleceğiz. Oğlum hadi sizi bekliyoruz lan. Bitti el, bitti ya. Tamam hızlıca bir sonraki ele geçeriz o zaman. Bir el daha atalım. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir el başlıyor. Haydi bakalım bu elde kazanabilecek miyiz? Biraz daha şöyle yerime yerleşeyim. Bu el daha dikkatli oynayacağım. Rakiplerini yayla öldür diyor. Abi bir dakika. Şöyle olabildiğince hareket edelim başta. Millet bir birbirini eksiltsin bayağı bir. Bu ibnenin evladı bizi aşağı atmaya çalışacak da atamazsın sen beni aşağıya falan. Sadece eğil, tamam. Tamam oradan puan aldık, güzel. Eğiliyoruz. Buradan da puan yazar bize ama bundan herkese yazacak. Meşe odununu kır. Lan ben bir malım. Hangisini kırdım ben? Gittim orman odununu. Çünkü benim tekstür pack abi. Tekstür pack'ten ötürü o ya. Şimdi dur şuradan. Şuradan ben aradan inerim ya buraya. Şöyle. Aynen. Yes sir. Amına kodum ya. Elimdeki taşı aldı ya. Çekil lan.
O gitti ya abi. Buradan artık dönmez. Yemez abi yemez. Bulamayız biz. Bizde o şans yok. Biz siksen onu bulamayız. Şu aradan in bakayım. Yok abi yok. Çok kötü tufaya geldik orada. Abi ben kimseyi düşüremiyorum bu elle ya. Ben beceremiyorum bu spliff'i. Yok. Olmuyor. Vallahi sinirlendim, terledim ya. Sakin. Sakiniz. Kim birinci? 31 sikimli yüzdeş ikinci. Cem GS 05 birinci. Bak bu adam burada, alın abi. Şunu alın şunu. Lan bir kere şunun zirvesine ben çıkayım ya. Bir kere lan bir kere. Amına koyayım ya. Oğlum nerede yeşil koyun? Lan ben bu koyunları niye kırpamıyorum hiçbir zaman ya? Hangi renk koyun? Yok ki yeşil abi. La havle. Bas dayı bas. 3 puanla kaldık ya. Çok kötü oynuyoruz bu elde. Vallahi çok kötü oynuyoruz bu elde. Kırmızılar önde bu arada. Lava atla. Şuradan atlayalım hemen. Kardan adam. Önce şunu alacağım. Tamam, 2 tane yeter. Yaptık abi. İlk ben yaptım bence. Moralim bozuldu ya. Kötü oynuyoruz çünkü. Şimdi hedefe isabet ettir. Abi gene isabet et. Nasıl isabet ettiremedim lan ben? Sinir ediyorlar beni bak. Biri gitti orada bu arada. Şöyle gelelim. Nereye gidiyoruz? Buraya. Şu ibne birinci. Sumo'dayız. Şunu aşağıya atmamız lazım. Bu birinci çünkü. Lan bana değil oğlum. Adam birinci birinci. Şunu ittir ki. Bak bak bana geliyorlar. Bak bu ikisi takım bak. Bak orospu çocuklarına ya. Amcık evlatları. Ender sandığı yap. Bu ibneleri report etmek lazım. Takım oldukları için de neyse. Sinirlendim, onu düşünüyordum. Ne yapsam diye. Sadece koş. Zıplayarak koşacağım ama. Çünkü böyle koşunca gidiyor. Şöyle koşalım çevrede. Hop.
İbne ya. Aradan şöyle kare yapıyor bak o. Yok abi beceremedik. Bu elde çok kötü oynadık. Bu elde kötüyüz. Bu elde kötüyüz. Kazanmak istiyorum. Kazanırsam video daha güzel olur. Video izlemesi daha zevkli olur yani izleyenler için. Sizin için uğraşıyorum yani. Yoksa ben gene oynuyorum oyunumu zevk alıyorum. Bekle parkuru az bekleyelim. Şöyle bir tık şuradan. Tamamdır abi. Parkur GG. Onu yapıyoruz gene. Ama kanki bak ben sana dalıyorum mu? Ben sana dalıyorum mu? Ben orada gideceğim diğer adam bak bunlar gene takım. Al öleceksin şimdi. Report sizi. Takım. Şunları indirmek lazım. Patlayıcılardan kaç. Şuraya öldüm. Ölmemişiz tamam. Şöyle en uca gidersek. Şuradayız baba. Örslerden kaç son anda. Çekil artık yazı. Şu yazılar yüzünden göremiyorum. Devam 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 devam. Video kaç dakika oldu lan? Bak önümde biri var. Paintball. Abi nasıl öldüm ya? Bizi indirdiler çok fena. Oha hocam oha. Yünler de ta. Bu mu? Bu. Siyah siyah burası. Aha iki kişi gitti. Bak bak o da aşağı indi. Ben şuna gideceğim direkt. Hiç o milletle şey yapmayalım. Buradan alır mıyız? Aldık lan. Vallahi aldık ha. Bir an çok şey yaptım, heyecan yaptım ki onu kıramayacağız diye. Daha adamlar bize fark attı ki. 3-4 oyun kaldı. Kırmızı koyun. Al amunun. Bu sefer önümdeydi. Şu da Herobrine Reis. Ne saat yapacağız? Tamam. Şöyleydi herhalde. Aynen. Easy. Örslerden kaçıyoruz yine. Hop. Dibimizden geçti. Buraya hiç inmiyor mu lan? Yok iniyor. İniyor iniyor. Hadi hop bu da biter. Yayla rakiplerini öldür. Şimdi 31 bilmem ne bilmem ne. Nerede o?
Bir kişiye bir tane bile bulamadık. Vuramadık ya. Helal olsun bize. Yok abi iyi oynayamıyoruz ki. Dediklerini en iyi yapan isme bak amına koyayım. Allah komple çıktık lan. Evet arkadaşlar yeni el başlamıyor. Ben de bir el daha çekmeyeyim dedim. Bu çektiğim iki el artık koyarım Herobrine Chamber olarak. Videomuzun burada sonuna geliyoruz yavaştan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bay bay.